Merhaba sevgili öğrenciler, ben İlknur Teacher. Bu videomuzda sizlerle 2. sınıfın 9. ünitesi olan Fruits yani meyveler konumuzu işleyeceğiz. Hazırsanız hep beraber ilk bölümümüzde başlayalım. Öncelikle sizlerle ünitemizin kelimelerini öğreneceğiz. Apple, elma. İngilizce'de apple, elma demek. Apricot, kayısı. İngilizce'de apricot, kayısı demek. Banana, muz. İngilizce'de banana, muz demek. Cherry, kiraz. İngilizce'de cherry, kiraz demek. Grapes, üzüm. İngilizce'de grapes, üzüm demek. Lemon, limon. İngilizce'de lemon, limon demek. Orange, portakal. İngilizce'de orange, portakal demek. Pear, armut. İngilizce'de pear, armut demek. Strawberry, çilek. İngilizce'de strawberry, çilek demek. Watermelon, karpuz. İngilizce'de watermelon, karpuz demek. Şimdi hep beraber öğrendiğimiz meyvelerle ilgili egzersizlerimizi yapalım. Check the correct one. Doğru olan seçeneği işaretleyiniz diyor. Hemen bakalım ilk resmimize. İlk resmimizde ne var? Bir şeftali var değil mi sevgili öğrenciler? Bakalım bir düşünelim. Şeftalinin İngilizcesi neydi acaba? Yan taraftaki kelimelerimize bir göz atalım. Peach, banana, lemon. Banana muz demekti. Lemon limon demekti. Öyleyse geriye ne kalıyor? Tabii ki peach. İkinci resmimize bakalım. Burada bir elma var değil mi sevgili öğrenciler? Lemon, limon demek. Melon, kavun demekti. Peki geriye ne kalıyor? Tabii ki de apple. Üçüncü resmimize bakıyoruz. Burada da bir muz var. Lemon, limon demek. Orange, portakal demek ve banana tabii ki de muz demek. Dördüncü resmimize bakıyoruz. Dördüncü resmimizde de bir portakal var sevgili öğrenciler. Grapes, üzüm demekti. Melon, kavun demek. Geriye bir tek orange kalıyor. Tabii ki de portakalın İngilizcesi orange'tı. Beşinci resmimize bakıyoruz. Burada da bir karpuz dilimi görüyoruz sevgili öğrenciler. Melon, kavun demek. Grapes, üzüm demek ve geriye tabii ki watermelon kalıyor. O da karpuz demek. Altıncı resmimize baktığımız zaman burada da bir limon görüyoruz. Banana, muz demek. Orange, portakal demek. Öyleyse geriye ne kalıyor? Tabii ki de lemon. Yedinci resmimize bakıyoruz. Burada da bir çilek görüyoruz. Hemen şıklarımıza bakalım. Pear, armut, apple, elma ve strawberry, çilek.
Bir diğer egzersizimizle devam ediyoruz. Count and write. Say ve yaz diyor egzersizimiz bize. Öyleyse numaralara göre verilen meyvelerimizi sayalım ve yan tarafa yazalım. Birinci resmimize bakıyoruz ve burada limonlar görüyoruz değil mi sevgili öğrenciler? Hemen sayalım mı bu limonları? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Öyleyse birinci egzersizimize 8 lemons yazacağız. İkinci resmimize bakıyoruz. Burada da elmaları görüyoruz değil mi? Hemen sayalım buradaki elmaları. 1, 2, 3, 4. İkinci egzersizimize de 4 apples diyeceğiz. Üçüncü resmimize bakıyoruz. Burada da armutları görüyoruz. Hemen sayalım mı birlikte bu armutları? 1, 2, 3, 4, 5. Öyleyse üçüncü egzersizimize de 5 pears diyeceğiz. Dördüncü resmimize bakıyoruz ve burada da şeftaliler görüyoruz değil mi sevgili öğrenciler? Hemen sayalım mı buradaki şeftalileri? 1, 2. Öyleyse dördüncü egzersizimize 2 peaches yazacağız. Beşinci resmimize bakıyoruz. Burada da muzları görüyoruz. Hemen sayalım buradaki muzlarımızı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Öyleyse beşinci egzersizimize de 6 bananas diyeceğiz. Altıncı resmimize bakıyoruz. Burada da karpuzları görüyoruz. Sayalım mı karpuzları hep beraber? 1, 2, 3. Hemen altıncı egzersizimizin yanına ne yazıyoruz? 3 watermelons. Hemen yedinci resmimize bakıyoruz. Burada da çilekleri görüyoruz. Hep birlikte sayalım mı bu çileklerimizi? 1, 2, 3, 4, 5. Öyleyse yedinci egzersizimizin yanına ne yazıyoruz? 5 strawberries. Son olarak 8. resmimize bakıyoruz ve burada da portakalları görüyoruz. Hemen bu portakalları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Öyleyse 8. egzersizimizin yanına da 9 orange yazıyoruz. Bu bölümümüzde de sizlerle sevmek kalıbını öğreneceğiz sevgili öğrenciler. Biz İngilizce'de herhangi bir nesneyi, meyveyi, sebzeyi sevdiğimizi ifade ederken hangi kalıbımızı kullanacağız? Tabii ki de like kalıbımızı kullanacağız. Örneğimize bir göz atalım. I like apples. Ben elmaları severim diyor buradaki arkadaşımız ve bir diğer örneğimize bakalım. O da diyor ki I like bananas. Ben muzları severim. Gördüğünüz gibi sevdikleri meyveleri ifade ederken like kalıbımızı kullanıyoruz. İngilizce'de sevmediğimiz şeyleri ifade ederken de don't like ya da doesn't like kalıbımızı kullanıyoruz sevgili öğrenciler. İlk örneğimize bakalım. Arkadaşımızın elindeki balonda bir gülen surat var ve hemen altında da elmaları görüyoruz değil mi sevgili öğrenciler? Öyleyse burada ne diyeceğiz?
I like apples. Hemen bir diğer resmimize bakıyoruz. Buradaki arkadaşımızın elindeki balonda da yine gülen bir surat var ve hemen altında ise watermelon var, değil mi? Yani karpuz var. Öyleyse buraya ne diyeceğiz? I like watermelon. Hemen bir diğer resmimize bakıyoruz. Buradaki arkadaşımızın suratı biraz asık ve üstündeki balonda da çok da hoşnut olmayan bir ifade var. Altında da üzüm resmi var. Demek ki bu arkadaşımız üzüm yemekten pek hoşlanmıyormuş. Öyleyse burada ne diyeceğiz? I don't like grapes. Yan taraftaki resmimizde de yine buradaki arkadaşımızın suratı asık ve üzerindeki balonda da hoş olmayan bir ifade var ve hemen altında da portakal resmi görüyoruz. Öyleyse buna ne diyeceğiz? I don't like oranges. Hemen bir diğer bölümümüze bakıyoruz. Learn the phrases. Buradaki bazı phrasal verb'lerimizi hep beraber öğrenelim. Sevgili öğrenciler, bizim İngilizce'de kullandığımız belli başlı kalıplarımız vardır ve bu kalıpları birbirinden ayıramayız. İşte biz bunlara phrasal verb'ler deriz. Peki, bir inceleyelim ilk phrasal verb'ümüzü. Show me the banana. Bana muzu göster. Eat the watermelon. Karpuzu ye. Color the pear. Armut çiz. Cut the peach. Şeftaliyi kes. Smell the strawberries. Çileği kokla. Give me the apple, please. Elmayı ver lütfen. Burada show me, eat, color, cut, smell ve give me kalıplarımız bu ünitede en fazla kullandığımız phrase'ler olur. Hemen bu phrase'lerle ilgili egzersizlerimize hep beraber bir göz atalım. Fill in the blanks, boşlukları dolduralım. Neye göre dolduracağız? Aşağıda verilen kelimelere göre. Show, color, smell, cut. İlk resmimize bakıyoruz. Buradaki arkadaşımız ne yapıyor? Elindeki muzu kokluyor, değil mi sevgili öğrenciler? Öyleyse ne diyeceğiz buna? Smell the banana. İkinci resmimize bakıyoruz. Buradaki arkadaşımız da önündeki tuvalle portakalı boyuyor, değil mi? Öyleyse buraya ne diyeceğiz? Color the orange. Üçüncü resmimize bakıyoruz. Buradaki arkadaşımız da elindeki elmayı birine gösteriyor. Zaten burada me kalıbımız olduğu için show kullanacağız. Show me the apple. Son olarak dördüncü resmimize baktığımızda buradaki arkadaşımız da elinde bir bıçak ve bir karpuzla karpuzu kesmeye çalışıyor, değil mi? Öyleyse buraya da cut the watermelon diyeceğiz. Şimdi sizlerle birlikte do you like kalıbımızı öğreneceğiz sevgili öğrenciler. Do you like kalıbımızı biz İngilizce'de bir şeyi sevip sevmediğimizi sorarken kullanırız. Örneğimize bir göz atalım. Do you like apple? Elma sever misin? Eğer cevabımız olumluysa yes, I do diyebiliriz. Cevabımız olumsuz ise no, I don't diyebiliriz.
Bir diğer örneğimizi inceleyelim. Do you like watermelon? Karpuz sever misin? Eğer cevabımız olumsuzsa no, I don't deriz. Ama cevabımız olumluysa yes, I do diyebiliriz. Şimdi sizlerle birlikte quiz sorularımızı çözmeye başlayabiliriz. Hemen ilk quiz sorumuza bakalım. Yukarıdaki resme göre doğru olan seçeneği işaretleyiniz. Yukarıdaki resmimize baktığımız zaman bir karpuz görüyoruz ve bu karpuz ne yapılıyor sevgili çocuklar? Kesiliyor değil mi? Peki şıklarımızı inceleyelim. A şıkkımız diyor ki show the watermelon. Karpuzu göstermek demek. Evet, buradaki resimde bir karpuz görüyoruz fakat karpuzun kesildiğini görüyoruz. Yani bize kesmek fiilimiz lazım. B şıkkımıza bakalım. Cut the watermelon. Karpuz kesmek. Evet, doğru şıkkı bulduk ama biz C şıkkımızda inceleyeceğiz. Smell the watermelon. Karpuzu koklamak. Öyleyse ilk quiz sorumuzda ne diyoruz? B şıkkı. İkinci quiz sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki resme göre doğru olan seçeneği işaretleyiniz. Yukarıdaki resimde bir üzüm görüyoruz değil mi sevgili öğrenciler? Hemen hiç şıklara bakmadan hatırlayalım mı? Neydi üzümün İngilizcesi? Tabii ki de grapes. Öyleyse doğru seçeneğe A şıkkı diyoruz. Zaten B şıkkımızda banana yani muz verilmiş. C şıkkımızda strawberry yani çilek verilmiş. Zaten doğru cevabımız A şıkkı. Üçüncü quiz sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki resme göre doğru olan seçeneği işaretleyiniz. Yukarıdaki resme baktığımız zaman dilimlenmiş karpuzlar görüyoruz. Peki hiç şıklara bakmadan hemen düşünelim mi? Neydi karpuzun İngilizcesi? Tabii ki de watermelon. Ama çoğul yapacağımız için ne olacak? Watermelons. Öyleyse doğru şıkkımıza A şıkkı diyoruz ve dördüncü quiz sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki resme göre doğru olan seçeneği işaretleyiniz. Yukarıdaki resme baktığımız zaman tatlı mı tatlı bir bebiş ne yapıyor? Muz yiyor değil mi? Öyleyse şıklarımıza hep beraber bir göz atalım. A şıkkı diyor ki give me the banana. Bana muz ver. B şıkkı ne diyor? Smell the banana. Muzu kokla ve C şıkkımız eat the banana. Muzu ye diyor. Öyleyse bu resmimize göre doğru şıkkımız ne olacak? Tabii ki de C şıkkı. Beşinci quiz sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki resme göre doğru olan seçeneği işaretleyiniz. Yukarıya baktığımız zaman muzlar görüyoruz sevgili öğrenciler. Peki neydi muzların İngilizcesi? Tabii ki de bananas. Öyleyse şıklarımıza baktığımız zaman A şıkkı bananas, muzlar, B şıkkı pear, armutlar, C şıkkı apricot, kayısılar dediğine göre doğru cevabımıza A şıkkı diyoruz. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.